Porglar, Ahch-To gezegenindeki deniz kuşlarından evrimleşmiş kanatlı kuşlardır. Porglar duygusuz kuşların bir türüdür. Tombul bir yapıya sahiplerdi. İki kısa kanatları, düz, gagasız yüzleri ve iki perdeli ayakları vardı. Ayrıca yerde oldukça hızlı koşabiliyorlardı ve küçük alanlara manevra yapmakta çok iyiydiler. Porglar cinsel olarak dimorfikti. Erkekler dişilerden biraz daha iriydi ve erkeklerin göz çevrelerinde turuncu tüyler vardı. Gözlerinin kahverengi tüyleri ve stereoskopik görüşe sahip siyah göz bebekleri vardı. Teleskopik gözleri balık tutmalarına yardımcı oluyordu. Her iki cinsiyetten de porglar yoğun tüylerle kaplıydı. Vücutları ve yüzleri beyaz, kanatları ve sırtları gri ila kahverengiydi. Renkleri onlara güçlü doğal kamuflaj yetenekleri kazandırdı. Vücutları su geçirmez tüylerden oluşan kalın bir dış katman ve sıcaklık için kabarık bir alt katman sayesinde göründüklerinden çok daha hafiftiler ve çok daha soğuk ortamları tercih ediyorlardı. Porglar görünüşe göre bazı dilbilimsel terimleri anlayabiliyorlardı.
Aşırı meraklı, uçurumlarda yaşayan yaratıklar olan porglar, Ahch-To gezegeninin adalarında bulunurlar. Porglet adı verilen yavruları çiftler halinde yumurtadan çıkarlar. Porglar tüneme davranışı sergilerler ve ada kayalıkları boyunca yuvalar yaparlar. Yuvalarını genellikle saç, lif veya ot kullanarak yaparlar ve elde ettikleri insan yapımı nesnelerle bu yuvalarını süslerler. Porglar beslenmek için balık veya kabukluları avlarlar, bunlarla beslenirler. Aynı zamanda porglar denize kontrollü dalışlar yapma yeteneğine de sahiptirler. Porglar hem içmek hem de oynamak için suyu severlerdi. Porglar yeni şeyler tatmayı bir hobi edinmişlerdi. Hem vahşi hem de evcilleştirilmiş porglar alışılmadık bir şekilde insan nesnelerine çok ilgi duyuyorlardı. Ayrıca parlak nesneler tarafından adeta büyülenmiş gibilerdi. Merakları kontrol edilmezse ortalığı kasıp kavurabilirlerdi. Çağrıları mırıltılardan gıcırtılara ve şarkıya kadar değişiyordu. Memnun olduklarında özel bir şarkı mırıldanırlardı. Meraklı yapılarına rağmen gerektiğinde tamamen sessiz kalabilir ve kendilerini tehdit altında hissettiklerinde de çekingen davranabilirlerdi. Porglar özellikle kulaklarının arkasını okşatmaktan çok keyif alırlardı.